Ee, Emre Hocam tekrardan hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Sizinle diğer bir görüşmeyi aslında konuşmak istiyorum. Selman ve Trump görüşmesi. Ee, yani televizyonlardan izledik, çok gösterişli bir şey. Adeta iki sevgilinin buluşması gibi yani birbirlerine hediyeler verme. Ee, yani hatta yani iki kralın buluşması bile diyebiliriz. Hem Selman gösterişli bir şekilde gitti ki söylendiğine göre on sekiz uçak ve bin personelle gitmiş oraya. E, Trump da onu aynı şekilde karşıladı. Hiç kimseye yapılmayan e, işte seremoniler düzenlendi. E, ve birbirlerine sevgi sözcükleri, sarılmalar. E, zaten bunlara maalesef birçok yöneticiden e, artık alıştık da diyebiliriz. E, F otuz beşler de yine gösteriler yaptılar. Şimdi geçen hafta da yine Ahmet Şara ve Trump arasındaki rezil e, görüşmeyi de değerlendirmiştik. Her hafta yenisi ekleniyor bu görüşmelere diyebiliriz.
Evet.
Her hafta Müslümanların başındaki bir yönetici gidiyor ve Trump'la sarmaş dolaş görüntüler verip aslında kendi yerini e, dünya sahnesinde orada sanki bir meşruiyet kazanmış gibi reklam etmeye çalışıyor diyebiliriz. E, bunlardan biri de işte Selman'ın altı yüz milyar dolarlık yatırımını bir trilyona çıkartması, Trump'ın buna değişik bir şekilde sevinmesi. Sonrasında bir kritik e, nokta daha Yahudi varlığıyla normalleşmeye yeşil ışık yakması e, bu açıklama. Yani aslında bu görüşmede her şey Trump'ın istediği gibi gitti diyebiliriz. E, tersini düşünmek de artık e, zor zaten. Siz bu görüşme hakkında neler söylersiniz? Yani Yahudi varlığıyla normalleşme sürecine girdik mi? Bundan bahsediyorduk. Evet. <clears throat> Çünkü Gazze'deki problem, onlar için olan problem çözüldükten sonra normalleşmelerin hızlı bir şekilde geleceğinden konuşuyorduk.
Evet.
Ee, siz ne dersiniz, bu sürece girildi mi?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah razı olsun. Siz aslında üst başlıkları vermiş oldunuz.
Hı hı.
Zaten şöyle e, konuşmanın özüne bakıldığında, Trump'la Salman arasındaki konuşmanın esasına bakıldığında bunun sadece bir ticari anlaşma olmadığını anlamak mümkün. Çünkü Trump normalde Suud'dan para koparmak istese, bunu bir önceki başkanlık döneminde de gördük.
Hı hı. Evet.
Bir körfez turu düzenler. Körfez turunda işte Katar'ı, Birleşik Arap Emirlikleri'ni, işte Kuveyt'i, Suud'u bir toplar.
Evet.
Herkesle e, bir takım pazarlıklar yapar ve parayı koparır.
Zaten yapıyordu yani. Evet.
E, bu sefer çok kolay oldu. Çünkü arkasında başka gerekçeler, başka sebepler var. İşte altı yüz milyar dolarla başladı. Laubali bir ortamda Trump isterseniz bunu bir trilyona çıkartalım mı e, dedi. O da tabii ki mümkün dedi. Yani çok güzel bir İngilizceyle.
Hı hı.
E, yani çok samimi iki şeyin, e, başkanın bu konuşması aslında e, Trump'ın da karşılaması, karşılama seremonisini de göz önüne alırsak sadece bir ticari görüşme olmadığının, arkasında başka başka gerekçelere dayandığını görebiliriz.
Evet.
Hatta bu görüşmeden sonra konuyu araştırırken e, birkaç tane akademisyenin, yazarın iki bin on sekizde e, Salman'ın Riyad'da yapılan bir toplantıdaki konuşmasına vurgu yaptı. iki bin on sekizde Riyad'da bir konuşmada, bir konferans gibi bir e, platformda Prens Salman şunları söyledi. Dedi ki, Önümüzdeki beş yıl içerisinde Orta Doğu dünyanın cazibe merkezi haline gelecek. Hatta dedi yeni bir Avrupa oluşacak Orta Doğu'da ve Suud da bizim bölgemizde buranın başkenti olacak.
Evet.
Biz yatırımlarımızı bütün gücümüzle buraya aktaracağız. Yani Türkiye, dünyanın göz bebeği Suud olacak ve ben bunu görmeden de ölmek istemiyorum gibi bir yaklaşım, bir söylemde bulunmuştu.
O günden beri de bunu yapmaya devam ediyor da diyebiliriz yani.
Evet. Onun anladığı, onun anladığı mantalite, yani tıpkı Osmanlı'yı yıkan gerekçeler gibi düşünün.
Hı hı.
Oranın kutsal bir toprak olmaktan çıkartılıp Avrupa ile entegrasyon, işte laiklik, seküler ve özgürlük kavramlarının ayyuka çıktığı bir ülke olarak görüyor.
Evet. Hatta bununla ilgili bu e, yanlış hatırlamıyorsam bugün bir haber gördüm. E, Suudi Arabistan'daki toprakların yabancılar tarafından alınmasına izin veren bir kararname de çıkartıldı diye hatırlıyorum.
Evet.
E, bu da bunun bir göstergesi aslında yani.
Ş- şöyle düşünüyor. Biz inşaat yapabiliyoruz. İşte gök e, gökdelenler inşa edebiliyoruz.
Evet.
E, çok yüksek binalar yapıyoruz ama buraları daha laikleştirmek, e, daha e, küfrün veya kafirin razı olacağı, memnun olacağı bir takım fikri e, ortamlara sokabilmek, entegre edebilmek için onlara ihtiyacımız var.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle.
Yani onların buraya bir el atması lazım düşüncesi hakim.
Gelmeleri lazım buraya yani.
Evet, onların gelmesi lazım diyor. Fakat gördük ki iki bin on sekiz yedi yıl geçmiş. Bu süre zarfında Prens Salman'ın yapabildiği tek şey Amerika'ya daha fazla sadakat, daha ileri e, oranda bir müttefiklik, stratejik ortaklık ve Amerika'nın dış siyasetine daha fazla hizmetkar olabilmekten başka bir şey yapamadığını bu süreçte görmüş olduk.
Hı hı. Evet.
E, zira bakıyorsunuz Amerika özellikle Suud üzerinde iki noktada çok önemli kazanımlar elde ediyor. Birincisi petrodolar denilen, tamam mı? Yani oradan varil varil petrol alıp karşılıksız dolar basarak e, Suud'u beslediği ve yine aynı dolarları bir başka görüşmede tekrar geri alabildiği, yatırım adı altında alabildiği bir e, kaymak görüyor aslında orayı.
Evet. Yatırım adı altında. Hı hı.
Tamam mı? Yani çok e, ticari anlamda oradan nemalandığı bir e, bölge olarak görüyor. Bir de Müslümanların kutsal mekanı olması hasebiyle fikri ve siyasi anlamda Suud'dan ileri düzeyde stratejik e, bir şemsiye altında birleşmeyi ve Amerika'nın çıkarlarına hizmet etmesini umut ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu nasıl oluyor? Öncelikle sizin de üst başlık olarak sunduğunuz Abraham anlaşmalarından başlayarak e, bunu madde madde özetleyelim. Abraham anlaşmaları bildiğiniz gibi iki bin yirmi yılında Trump'ın ilk başkanlık döneminin son zamanlarına denk gelen bir süreçte e, Bahreyn ve e, Birleşik Arap Emirlikleri'nin İsrail'le normalleşmesi adı altında ortaya atılmış bir anlaşma. Bu anlaşma bu iki ülkeyle İsrail'in tokalaştırılıp bundan sonra diğer ülkelerin de entegre olacağı bir sürece girmesiydi.
Evet.
Fakat Biden e, başkan olduktan sonra bu süreç biraz sekteye uğradı. E, Yahudi e, sempatisi veya Yahudi'ye olan yakınlığından dolayı. Yeniden Trump iktidara geldikten sonra bu süreci farklı bir noktaya evirip bu sefer bütün Körfez ülkelerin dahil olacağı bir anlaşmaya e, soktu.
Evet.
Zira bakıldığında Ürdün ve Mısır zaten e, onlarca yıldır siyasi anlamda esaret altında. Onlar yorum yapma veya herhangi bir anlaşmaya katılmama hakları yok. Onlar zaten e, temelde Amerika'nın bütün politikalarına bel bağlamış durumdalar.
Evet.
Zaten Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn ilk anlaşma zamanında bu metni onaylamıştı.
Evet.
Fas ve Sudan imzacı oldular. Onlar da buna taraf oldular. E, onun dışında Katar ekonomik olarak zaten Amerika ile girdiği ilişkiler yüzünden e, buna muhtaç.
Başka bir şey yapamaz.
Başka bir şey yapma lüksü yok. İşin garip tarafı henüz daha yakın zamanda Suud'la bir güvenlik anlaşması imzalayan Pakistan'da doğal olarak bu sürecin bir parçası olacak ve İsrail'le normalleşmeyi gerçekleştirmek zorunda kalacak.
Evet.
Çünkü Suud'un atmış olduğu her imzanın altına Pakistan'da imza atacağı bir sürece girdik. Hı hı. Zaten buna da ihtiyaç yok. Bu Trump'ın e, yaptığı ziyarette işte Gazze barış görüşmeleri e, ziyaretinde hı hı. Pakistan Baş, Cumhurbaşkanı'nın söylemiş olduğu e, iltifatlar bize aslında bu sürecin e, ipuçlarını veriyordu.
Evet.
Dolayısıyla bu tablo bir bütünde Abraham Anlaşmaları özelinden bahsediyorum. E, Orta Doğu'nun kendi iradesiyle değil, tamamen Amerika'nın siyasi şemsiyesi, siyasi güvenlik paradoksu altında hı hı. bir hat çizilmesi demek. Bu ne demek? Körfez ülkeleri bir hat şeklinde çizilecek. Tamam mı? Güzergahların üzerinde Tel Aviv var ve bu güzergaha komuta edecek kişi Trump hı hı.
Evet.
Ya da Trump sonrası Washington işte, Amerika. Dolayısıyla buna ayak uydurmayanlar, bu çizgiden uzak duranlar ele, elimine edilecek yani.
Zaten bu bölgeye baktığımız zaman buna uzak durabilecek kimse de yok diyebiliriz yani.
Evet, çünkü mesela bakın Suud, Amerika silahları, Amerika'nın silahları olmadan, Amerika'nın savunma şemsiyesi olmadan kendini muhafaza edebilecek, koruyabilecek, dünya siyasetinde yön verebilecek bir kapasitesi, bir kabiliyeti yok.
Hı hı. Hı hı.
Sadece elinde Amerika'nın karşılıksız olarak ona vermiş olduğu dolarlar var ve buna karşılık ona verdiği petrol var.
Evet.
Mesela ben bugün yine bir araştırma neticesinde gördüm. Günlük üç yüz elli bin varil ham petrol alıyor Amerika Suudi Arabistan'dan ve bir varil petrolün fiyatı altmış dolar olarak ortalama alınırsa üç yüz elli binle çarptığınız zaman günlük yirmi bir milyon dolarlık bir alım yapıyor.
Petrol alımı.
Şimdi altı yüz milyar dolar ticaretten bahsettiler. Şimdi altı yüz milyar doları bir de bir trilyona çıkarttılar. Bu parayla F otuz beş alamazsınız.
Evet.
Yani F otuz beş kaç tane alırsanız alın, tamam mı? Yüzlerce alın, bu para, bu meblağa ulaşamazsınız yani.
Evet, evet.
Dolayısıyla sizin alabileceğiniz F otuz beş sınırlı ama verdiğiniz paranın sınırı yok.
Evet.
Bu benim hesabıma göre seksen yıllık bir petrol alımına eşdeğer bir rakam. Hı hı. Yani tabiri caizse Amerika seksen yıl Suud'dan karşılıksız petrol alabilecek bu anlaşma karşılığında.
Evet. E zaten bu önceki anlaşmalarında da hep sorgulanan bir şey var. Suudi Arabistan e, A B D'den bazı askeri malzemeler alıyor ama bu askeri malzemeleri gören yok.
Evet.
Hani e, tanktır, uçaktır, hiçbiri Suudi Arabistan'da görülen şeyler değil. Sadece para gidiyor. Para gittiği söyleniyor. Onun dışında e, karşılığı yok yani. Dediğiniz gibi karşılıksız petrol alıyor diyebiliriz yani.
Bunlar işte tamamen F otuz beşte de aynı şey geçerli. Şimdi tamam, e, Suudi Arabistan'ın bir savunma sanayine veya savunma gücüne ihtiyacı var.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Hem kendi iç dinamikleri olarak hem de dışarıda bir güvenlik şemsiyesi oluşturmak için buna ihtiyacı var. Fakat F otuz beşin mantığı şu. F otuz beş bir kapalı kutu.
Evet.
Amerikan Amerika'nın kapalı devre yazılımlarıyla çalışan bir e, savaş silahı. Tamam mı?
Evet.
Dolayısıyla siz bunu aldınız, hangarınıza koydunuz. Kullanmak istediğiniz zaman kime karşı kullanacağınız konusunda Amerika ile mutabık olmanız lazım.
Kesinlikle.
Zaten Amerika'da bu silahları herkese vermiyor. Bakın onlarca yıldır Türkiye parasını verdiği halde F otuz beşlere ulaşamadı.
Evet.
Eğer Amerika F otuz beş vermeyi taahhüt ettiyse o strateji anlamında her konuda mutabık olduğu bir ülke anlamı taşıyor yani.
Evet.
Tamam mı? Suudi Arabistan'da da bu konu özellikle hem İran'ı bir düşman olarak göstermek, İran'ı işte bitirdik, yok ettik, gücünü kırdık.
Hı hı.
Bundan sonraki süreçte de senin yıldızını parlatacağız. Var mısın dediğinde bu Suudi Arabistan'ın kabul ettiği anlamına geliyor aslında.
Zaten Yahudi varlığının da F otuz beşlere itiraz etmemesi, yani A B D'nin Suudi Arabistan'a F otuz beş satışına itiraz etmedi.
Evet.
Bu da gösteriyor zaten onun için bir tehdit olmayacağını net bir şekilde gösteriyor.
Tabii bu hür iradesiyle kullanabileceği bir silah değil zaten.
Evet.
Bir ikincisi zaten Abraham anlaşmalarına e, Suudi Arabistan'ı dahil etmesi, bu konuda onu ikna etmiş olması, e, bu karşılama seremonisinin başka bir anlamı, başka bir izahatı yok.
Hı hı.
E, İsrail'le dost ve müttefik olarak bu sürece devam etmesi aslında F otuz beşlerin de İsrail'in güvenliği için olduğu anlamına geliyor.
Hı hı. Kesinlikle.
E, dolaylı yoldan. Dolayısıyla bu bir Amerikan ulusal güvenliğini koruma adı altında Suudi Arabistan'ın maddi ve manevi olarak, coğrafi olarak kullanılması demektir.
Evet.
Yalnız burada Abraham Anlaşmaları ile alakalı bir şerh düşmem lazım. O da şu. Abraham Anlaşmaları sadece İsrail'le anlaşma e, zemini taşımıyor. Aynı zamanda İslam ümmetine de teslim olmayı e, meşru kılan bir fikir de veriyor.
Evet.
Diyor ki siz artık bu saatten sonra zihninizdeki cihat mefhumunu ortadan kaldırın. Çünkü sizin için savaş, savaşmanızı gerektirecek bir durum kalmadı.
Evet.
Çünkü biz biliyoruz ki İslam devleti kurulduğunda veya Müslümanlar bir devlete kavuştuğunda ilk yapacakları şey Yahudi devletine savaşmak olacaktı.
Hı hı.
Fakat bu anlaşmalar bu umudu, bu hayali kıran, yok eden anlaşmadır yani, tamam mı?
Hı hı.
Müslümanların zihinlerinden, fikirlerinden İslam davetini, davet bilincini, cihat bilincini yok eden bir anlaşmadır. Fikri olarak da bir darbedir aynı zamanda. Adına İbrahim Anlaşmaları denilmesinin sebebi de budur. Çünkü İbrahim dini üzere yapılan bir anlaşma olduğu ifade ediliyor.
Hı hı.
Yani bütün dinleri kuşatıcı ve bütün dinleri anlayışla karşılayan bir anlaşma olduğu söyleniyor. Son olarak şunu da söyleyeyim.
E, Trump'la Salman görüşmelerinin aslında bir başka boyutu da Amerika'nın yeni dönem stratejilerinden e, birisini hayata indirmek. O da şu. İlk olarak biliyorsunuz Amerika Çin ile girdiği bir ticari savaş söz konusu.
Hı hı.
Bu savaşta Hint Pasifik bölgesinde Çin'i devre dışı bırakmaya, güçsüzleştirme, etkisiz, etkisizleştirmeye çalışıyor. Ee, Suud'la girmiş olduğu bu küresel petrol piyasalarındaki anlaşma Çin'in belini kırmaya dönük bir anlaşma aynı zamanda.
Evet.
Çünkü e, Çin o bölgeye teknoloji satarken e, ya petrol ihtiyacını da o bölgeden karşılıyor. Siz o bölgeden Çin'e akıtılan petrolü keserseniz bu noktada bir takım siyasi ve ticari anlaşmalara mecbur bırakırsınız.
Hı hı.
Dolayısıyla bu birinci hususta Amerika'nın elini güçlendiren bir husus.
Hı hı.
İkinci bir husus Avrupa'nın da daha fazla Amerika'ya bağlı, bağımlı hale gelmesini sağlayacak. O da şu, yine Avrupa'nın tedarik zincirlerinden biri olan Suud Körfez ülkeleri bölgesindeki enerjinin Amerika'nın kontrolüne geçmiş olması.
Evet.
O hattın Amerika tarafından dizayn ediliyor olması da Avrupa'nın Amerika'ya e, mahkum olduğu olmasını sağlayan hususlardan bir tanesi.
Çok kritik alanlardan biri aslında. Bütün dünyanın kendisine bağlandığı bölgelerden bir tanesi ve orayı kontrol eden enerji kaynaklarını da kontrol etmiş oluyor.
Aynen.
Bu da e, şu anda görünen o ki Amerika bütün her tarafın enerji kaynağını, bütün dünyanın enerji kaynağını <coughs> tek eline almış gibi görünüyor diyebiliriz yani.
Tabii bir taşla birden çok kuş vurmayı başarı, başarmayı hedefliyor.
Evet. Hı hı.
Yani Çin'i dizginlemek, Avrupa'yı kendisine bağımlı hale getirmek. Üçüncü ve en önemli şeyi söyleyeyim.
Hı hı.
O da ileride doğabilecek bir İslam devleti projesinin önünde engel olması. O da şu, Yahudi devleti ile Suudi Arabistan'ın müttefik olduğu, stratejik ortak olduğu ve aynı güvenlik e, protokolüne tabi olduğu bir şey demek, yani bir e, oluşum demek, kurulabilecek İslam Hilafet Devleti'nin önündeki en büyük bariyerdir.
Kesinlikle. Hı hı. Evet.
Çünkü bir tarafta zaten İslam'a ve Müslümanlara düşman, İslam'ın devletinden, hilafetinden, halifesinden, bu gibi fikirlerden korkan, bunun için e, pireye kızıp deve hani yorgan yakmak hususu var ya, dünyayı ateşe vermeyi göze alacak bir İsrail ve bir de kutsal bel, e, kutsal beldelerde yönetici olan, e, o orayı elinde bulunduran Suud.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bu ikisinin ittifakı kurulabilecek bir hilafetin önünde engeldir.
Evet.
E, yani to- totalde şöyle diyebiliriz, işte Trump ve Salman görüşmesi. Ondan önce de Erdoğan ve Trump görüşmesi.
Hı hı.
Bu gibi ikili görüşmeler bize şunu gösteriyor. Tamam, ileriki dönemde e, bu sürecin sonunda hangi lider teslim olacak?
Hı hı.
Tamam mı? Hangi lider irade ortaya koyacak? Hangi lider bu anlaşmaların gereğini e, uygulamayıp Müslümanlara hizmet edecek, Müslümanların maslahatını güdecek?
Hı hı.
Bu çok net ortaya çıkacak.
Evet.
Bakalım gerçekten e, Müslümanların başındaki liderler bu görüşmeler akabinde birbirlerine rakip mi olacaklar? Yoksa bir araya gelip e, küfrün elebaşına karşı bir mücadele mi ortaya koyacaklar?
Evet.
Bunu ileriki dönemde göreceğiz.
Kesinlikle.
Zira iradesini ortaya koyan liderler çok yakında e, bu ümmeti de topraklarını da kafirlere peşkeş çekebilirler. Müslümanların bu konuda uyanık olmaları meselelere basiretle bakmaları gerektiğini düşünüyorum.
Eyvallah. Allah razı olsun Emre Hocam. Dediğiniz gibi yani e, Gazze bir kırılma noktası olmuştu. Bu kırılma noktasını da e, normalleşme sürecinin baş, başlamasıyla beraber kırmayı hedefliyor. Müslümanlar üzerindeki tahakkümünü ve o e, aslında kurtuluş umudunu yıkmak istiyor. Normalleşme kelimesi aslında bunu doğru anlatan bir şey. Yani normalleşme kelimesini detaylıca düşündüğümüz zaman neyin normalleşmesi? Aslında Müslümanlarla Yahudilerin savaşının normalleşmesi. Yani bu artık bu ilişkinin normalleşmesi. Ee, bu devletlerin bu ilişkiyi halklara yayması ve artık biz onlarla iyi ilişkilerdeyiz demesi Müslümanların içerisindeki umudu yok eden bir şey. Bu da aslında onların istediği, hayalini kurduğu bir durum. Allah razı olsun Emre Hocam.